Prensesim.
Anne.
Hadi iç şunu. İç, iyi gelecek. Of. Bir daha da sakın o kadar içme.
Yok ya, asla bir daha bu kadar içmem. Anne başım çatlıyor. Dün gece nasıl geldiğimizi hiç hatırlamıyorum. Dedemle babaannem de çok kızdı değil mi?
Merak etme, kimse senin o halini görmedi. Selim gizlice içeri taşıdı seni.
Nasıl? Selim beni kucağında mı taşıdı?
Hmm, Selim seni kucağında taşıdı. <laughs> Ama tabii sarhoş geldiğini, hemen yatıp uyuduğunu dedenlere söylemek zorunda kaldım. Şimdi anlat bakayım. Nasıl oldu bu kaza?
Kaza. Yani biz gidiyorduk Selim'le.
Melisa, arabayı Selim kullanıyormuş. Bu doğru mu?
Evet, o kullanıyordu. Ama nasıl kaza yaptık, nasıl oldu hiç hatırlamıyorum ki.
Sarhoş olan sensin, kazayı Selim yaptı, öyle mi?
Evet öyle.
Tamam, neyse uzatmayalım. Allah'tan ikinize de bir şey olmadı. Prensesim, sen benim her şeyimsin. Çok korktum. Lütfen daha dikkatli ol, tamam mı?
Tamam.
Bugün iyice dinlen. Kahvaltıyı buraya gönderirim. Sonra bir ilaç daha iç, hiçbir şey için kalmaz. Ama eğer kendini kötü hissedersen beni mutlaka ara, tamam mı? Annesinin meleği.
Uf, Allah'ım ne oluyor ya? Ne yaptım acaba dün gece? İnşallah saçma sapan bir şey yapmamışımdır.